Bütün hastalıklar bağırsaktan başlar, bağırsak hasta ise vücudun geri kısmı da hastadır. Hipokrat'ın bu sözü bağırsaklarımızın ne kadar hayati önemde olduğunu gösteriyor. Yüksek yağ oranlı yiyeceklerin mide asidini arttıracağını ve asit reflüsüne sebep olup bağırsaklarınızı tahriş edebileceğini biliyor muydunuz? Zamanla bu metabolik rahatsızlıklara da yol açabilir. Hangi yiyeceklerden uzak durmanız gerektiğini bu videoda bulacaksınız. Bağırsaklar sağlığınız için çok önemli bir rol oynar. Vücudunuzun besleyici gıdaları almasını ve atıklardan kurtulmasını bağırsaklar sağlar. Aynı zamanda bağırsaklar sağlıklı bakterilere de ev sahipliği yaparlar. Milyonlarca bakteri bağırsaklarınızda yaşar. Aslında bunlar iyi bir sindirim için gereklidir. Çünkü vücudumuzun sindiremediği bazı maddeleri ayrıştırmak bu bakterilerin görevidir. Ayrıca gerekli bazı vitaminlerin üretimine de yardımcı olurlar. Eğer bu da yeterli değilse vücudunuza enerji verir ve bağışıklık sistemini güçlendirirler. Ancak kötü yeme alışkanlıkları bağırsaklarınızın işini iyi yapmasını engelleyip yaşam kalitenizi düşüren semptomlara ve hastalıklara neden olabilir. Bu konudaki en çok endişe verici şey ise birçok insanın hangi yiyeceklerin zararlı olduğunu ve bunları yemenin ne gibi kötü etkilere yol açacağını bilmiyor olmasıdır. Bu nedenle doğadaki sağlık ekibi sizlere bağırsaklarınız için en zararlı 7 adet yiyeceği ve bunların tüketimini neden azaltmanız gerektiğini açıklayan bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen abone olmayı unutmayınız. 1. Tahıllar yüksek miktarda gluten içerir. Bazı tahılların içerisindeki lifler bağırsakların fonksiyonunu iyileştirebilirken gluten içeren bazı işlenmiş tahıllar soruna yol açabilir. Bu protein doğru şekilde sindirilmez veya metabolizmaya girmez ve bu durum alerjik ve olumsuz etkilere yol açabilir. Çok fazla tüketmek inflamasyon seviyesini yükseltir. Eğer kontrol edilmezse diyabet, kireçlenme, Alzheimer, lupus, fibromiyalji ve MS gibi otoimmün hastalıkları tetikleyebilir. 2. Kırmızı et. Sürekli olarak kırmızı et yemek gut riskini arttırdığı gibi vücudun dokularına da etki edebilir ve enflamasyonu arttırır. Bu tür yiyeceklerin çok sık yenmesi sindirimi zorlaştırır. Sindirimi yavaşlattığı için karın enflamasyonu ve gaz gibi hazım semptomlarına yol açabilir. Ek olarak çok fazla kırmızı et tüketmek bağırsaklarınızdaki pH seviyesini de değiştirir. Bu, iyi bakterilerin sayısını azaltır ve enfeksiyon riskini arttırır. 3. Yağlı ve kızartılmış yiyecekler. Kızartılmış ve çok yağlı yiyecekler alışkanlık yapar, metabolik bozukluğa ve uzun vadede kilo problemlerine yol açabilir. Kısa vadede bağırsaklarınızı tahriş eder ve midenizdeki asit seviyesini yükseltir. Asit reflüsü gibi sorunlara da neden olabilir. Hassas bağırsak sendromu, gastrit ve diğer sindirim bozukluklarına sahip olan insanlar kızarmış ve yağlı yiyeceklerden uzak durmalıdır. 4. Süt ürünleri. Günlük süt ürünlerinin tüketimi vücudun ihtiyacı olan besleyici gıdaları karşılayacak olsa da laktoz intoleransı olan kişiler bunları tüketmekten kaçınmalıdır.
Bunlar lezzetli ve sürekli yediğiniz birçok yemeğin içinde muhtemelen bulunuyor. Fakat birçok bağırsak sorununa neden oldukları kanıtlanmıştır. Süt ürünlerinin içindeki yağ, laktoz ve protein direkt olarak bağırsak sağlığınızı etkiler. Mikroorganizmaları değiştirerek atıkların atılmasını yavaşlatır. Bunlar inflamasyon ve yaygın problemler olan kabızlık ve ishal ile de yakından ilişkilidir. 5. Baharatlı yiyecekler. Acı biberler yemeklerinize özel bir dokunuş katar ve hatta vücudunuzu oksidatif zararlardan koruyacak güçlü antioksidanları bünyesinde barındırır. Burada problem olan ise acı biber yemenin mide ve bağırsaklarınızın duvarlarında ciddi inflamasyona yol açabilmesidir. Bu durum özellikle sindirim sorunu olan insanlarda sorun yaratır. Bunun sonucunda daha fazla asit reflüsü, mide ekşimesi ve gastrit sorunu yaşayabilirsiniz. 6. Kahve ve asitli içecekler. Kahve ve asitli içecekler asit reflüsü ve bağırsak inflamasyonunun etki alanlarını büyütmek ile ilişkilidir. Bu içecekler yemek borusuna ait büzücü kasların gevşemesine ve mide asidinin yukarıya daha rahat çıkmasına neden olur. Yüksek miktarda şeker ve katkı maddeleri bağırsak sağlığına direkt etki eder. Bazen ishale ve ciddi karın ağrısına da sebep olur. 7. Konserve ve işlenmiş gıdalar. Süpermarketler geniş çeşitlilikte konserve ve işlenmiş gıdalar ile doludur. Bu gıdalar doğal kalitelerini yitirecek yollar ile yapılır. Birçok insan bu gıdaları iyi, hızlı bir seçenek olarak görür. Çünkü tatları güzeldir ve kolayca hazırlanabilirler. Fakat endüstri insanların bu yiyeceklerin besleyici maddeler bakımından düşük seviyelerde olduğunu bilmesini istemiyor. Bunun yerine bu gıdalar bağırsaklarınıza ve vücudunuzun tamamına kötü bir etki edecek katkı maddeleriyle doludur. Katkı maddelerini tüketmek metabolik hastalık, huzursuz bağırsak sendromu ve birkaç tip kanserin oluşma riskini arttırması ile yakından ilişkilidir. Buraya kadar anlattığımız yiyeceklerden herhangi birini yiyor musunuz? Eğer bu sorunun cevabı sizin için evetse, o zaman bu yiyeceklerin tüketimini mümkün olduğunca azaltarak bağırsaklarınızın sağlığı için birazcık çaba gösterin. Bunların yerine daha fazla organik besin tüketmeye çalışın. Özellikle meyve, sebze ve sağlıklı tahılları sofranızdan hiç eksik etmeyin.